Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere Vivo Y16 şifre kırma yöntemini göstereceğiz. Telefonumuzun şifresi unutulmuş. Açamıyoruz. İlk önce telefonumuzu kapatıyoruz. Daha sonra ses yükseltme tuşu ve açma kapama tuşuna birlikte basılı bir şekilde tutuyoruz. Bu şekilde recovery moduna getireceğiz ses kısma tuşuyla. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Daha sonra Clear Data'ya geliyoruz. Daha sonra Clear All Data, bu şekilde telefonumuzu sıfırlıyoruz. İçinde veriler varsa komple siliniyor. Bilginiz olsun. Gmail hesabı varsa ayrı olarak yazılım atılması gerekir bilgisayara bağlanıp. Daha sonra geri çıkıyoruz bu şekilde. Restart'a basıyoruz bu şekilde. OK'ye basıyoruz. Telefonumuz bu şekilde açılıyor. Aklınıza herhangi takılan bir durum varsa yorumlara yazabilirsiniz. YouTube kanalımız hakkında iletişim numaramız var. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. Bu arada video beğendiyseniz beğen butonuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Vivo telefonumuz bu şekilde birkaç dakika zaman alıyor açılması. Onun için beklememiz gerek. Telefonumuz açıldıktan sonra kurulumunu yapacağız. Hazır hale getireceğiz arkadaşlar.
Evet, bu şekilde telefonumuzun açılmasını bekliyoruz şu anda. Evet, telefonumuz açıldı. Başlıyoruz bu şekilde. İleri diyoruz. Yukarıdaki tüm verileri okudum, kabul ediyorum. Bu şekilde ilerleme yapıyoruz. Bu şekilde Wi-Fi'ye bağlıyoruz.
Bu şekilde telefonumuz biraz zaman alıyor. Onun için çevrim dışı kuruyoruz. Atla diyoruz. Evet, Vivo Y16 şifre kırma yöntemimiz tamamlanmıştır. Herkese iyi günler dilerim.